Kazakistan'da seçimler sonrasında yeni meclisin ilk oturumu Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev başkanlığında yapıldı. Tokayev milletvekillerine hitap ederek ülkenin yeni hedeflerini açıkladı.
Kazakistan'da parlamentonun alt kanadı yeni meclisin ilk oturumu yapıldı. sekizinci dönemin ilk oturumunu Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev açtı. Tokayev seçimleri değerlendirdi, seçilen doksan sekiz milletvekiline yeni hedefler belirledi. Kazakistan Cumhurbaşkanı ekonomi, eğitim, sağlık, sanayi ve yatırım alanlarındaki mevcut sorunlara dikkat çekti. Söz konusu alanlarda yapılacak bin beş yüzden fazla proje için bu yıl bütçeden yüz kırk üç milyar tenge ayrılacağını açıkladı. Kazakistan lideri gıda güvenliği, beşeri sermayesi, sosyal açıdan savunmasız vatandaşa destek, insan hakları koruma sistemi ve kamu yönetimi alanlarındaki yeni hedefleri belirledi. Meclis oturumu sırasında Alihan Smailov'un başkanlığındaki hükümet istifasını sundu. Eski Bakanlar Kurulu yeni hükümet kurulana dek göreve devam edecek.